Senin var mı bir parayla ilgili bir kelimen mesela, olabilir mi?
Parayla gerçekten çok böyle bir ilişkim yok ya. Var, varsa yerim, yoksa
Gülüyorlar. Niye gülüyorlar?
para olduğunu düşünüyorlar bence. <laughs> Varsa yerim, yoksa şey yapmam yani.
Hayır yani böyle onlar gibi bize öğretebileceğin bir, bir yeni bir terim falan gibi bir şey.
Ee, parabol.
<laughs> Parabol.
Ee,
Parabol oynamak.
parabol var. Parabol neydi çocuklar? Parabol.
Bir oyun adı galiba.
Yok, hayır hayır. Bir, matematik. Üniversite bak. Parabolü sorunca şeyler kalktı. Hani Beykent kaldırıyordu değil mi? <laughs> Yok mu abi?
Ay, ay.
Parabol a, matematikte bir dünya da.
Matematikte. Ya şöyle bir şey.
Parabol işte bu oğlum.
Parabol.
Hani bir yere gidersin, bu abi de parabol.
Ha.
Çan eğrisi yapalım abi falan. Vardır böyle şey.